Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağım ve gördüğünüz gibi şu silah şeyi aldım. elli maç oynadım valla. Zor oldu benim için. Bayağı da şey düştüm bakın. Bu e, bir de dilimi değiştirme arkadaşlar. Japonca ya da Çin yaptım herhalde, bilmiyorum. Öyle yapmak istedim canım. Ha işte e, bak bir tanesi sol ay takım modu e, demir bir, e, solo modda demir iki arkadaşlar. Ama öyle değil, bak şimdi baktığımızda ama düştüm bayağı işte. <laughs> Gördüğünüz gibi böyle. Bak şurada e, bak şurada ikisi var, bak içinde biraz e, takım modu daha da çok ama solo mod biraz daha az herhalde, öyle biliyorum. Ama şuradan bayağı düştüm. Baksanıza elli maç oynayacağım diye. Adamlar çok kötü geldi. Bir tane adam A F K oluyor. Gidiyor. Yani bir de arkadaşlar on iki bin kupa oldum. Ee, bir de pasta kırk ikideyim. kırk bir miydi? Eh kırk bir işte, kırk ikiye geçeceğim. Ee, bir de on iki bin beş yüz kupa olacağım. Dur ilk önce bir dil değiştireyim arkadaşlar. Bayağı oyalandım yani. Sonra aynı dili yapacağım YouTube'dan sonra. Türkçe olsun be. Heh, oldu. Tamam, şimdi oyuna devam edelim. İnşallah kazanırız. Ben bayağı kupa kastım arkadaşlar. yüz kupa. Sabah çok oynamadım. yirmi bir otuz kupa kastım sabah. Bu şu anda yetmiş kupa birden kastım. O Dynamike şekil yapıyor. Al ben de sana. Ya bu ne ya? Arkadaşlar hep böyle zor oluyor artık. Çünkü on iki kaç kupa düştüm? E, o üç kupa kaybettim. Olsun. dokuz kupa kaldı. Birinci olayım yeter. Hadi. Piper'da alırsa var ya. Şu çimene. Ya bu ne ya? Bu ne arkadaşlar? Ben Brock'la oynamayayım. Brock mudur? Krok mudur? Tövbe tövbe. Ben ne oynayayım bilmiyorum. Bu tablet de bayağı ısınıyor ya. Yani çok ısınmadı da biraz ısındı. Çok değil. Gıdım. Bir gıdım. Çok değil.
Gale'le oynuyorum valla. Gale'le ben e, ultimi doldurduğumda adamları kovarım valla ultimle. Uzaklaştırırım. Hayır. Ya Nita git. Ya şu Dynamike mıdır, Dynamike mıdır? Git ya. Başıma bela oldu. Aa, ben aldım ultim sayesinde. <laughs> Yoksa alamayacaktım ultim aslında. Ama bu bir şey yaramaz. Evet öyle. Gördüğünüz gibi bu kadar zor oluyor artık. Baksanıza. Herhalde ben olamayacağım. Baksanıza ya. altı kupa kalmıştı. Şimdi kaç kupa kaldı? Dur hesaplayayım. sekiz kupa. sekiz kupa birden düştüm ya. İşte. Çok zor. Altını da alacağım. Sussana ya. Arkadaşlar, e, arkadaşım Duru biliyorsunuz. Kuşun bana verdi. E, aslında bana verdi derken onlar bahçeye gitti. Yasaklar başlayacağı için. O yüzden bana verdi. Birkaç gün bende bayağı kalacak. Bahçede yanında. Konuşuyorlar biraz. Aa, dur şurada birisi var değil mi? Ha, Poco'ydu ama gitti şöyle. Aha, o Poco bitti o. Rosa alır. He, alamaz ki, canı çok az. Oğlum bak üzüldü ya, bırak. Vicdansız insan. Geber. Oğlum bak seni kurtardım. Yürü git lan. He? İnsafsız. Seni kurtarıyorum. Şuna bak ya, bir de dalıyor. İyi oldu. Ben de artık insaflı davranmayacağım. Gelin lan. Neredesiniz? Allah. Bombaya koymuş bu. Gel, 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 gel. Seni bir alayım. Dur şöyle canını azaltacağım diyecektim. Allah. Ya. Olsun. sekiz kupa aldım değil mi? Evet. Güzel güzel. Kaç kupa kaldı? Son, evet, altı kupa kaldı. Tekrar aynı kupaya geldim. Ya bir kere de susun, odama almayacaktım bunları ama her yere kakalarını yapıyorlar. Lan Laz A E Laza on.
Ya Barley bak git. Allahu Ekber. Geberiyorum. Ya bu ne ya? Bak tuzak kurmuş bana. Şimdi on kupa kaldı. Bu ne ya? Çok zor. Ben ne alayım? Vallahi dur. Ben üç kupa Stu'yla bir alayım ben. Stu hemen ultisi do. Ya sussanıza lan. Allah Allah. Almayacaktım. Bir daha almayacağım adamı. Bak. Ya sus. Arkadaşlar özür dilerim. Ah, böyle kaçarlar işte. Bak Stu sayesinde kaçtık. Yoksa şu an ölmüştük. Kim bilir. Hadi gel gel. Seni ben sanmayacağım. Sen bana mı daldın? Ha? Oo, alıyordu ama gerçekten dört yüz yirmi iki canım kaldı. Ya sussanıza. İkisi de konuşuyor ya. Ses geliyor mu bilmiyorum ama çünkü bende mikrofon da hep böyle oluyor. Çok sessiz bir ses geliyor. Hadi gel. Kayıt alıyor değil mi? Alma, bir kere iki kere almadı var ya, öyle bir sinir oldum ki. Aa, bul var orada. Bunu almam lazım. Barbar Kral Bul'u. Gel gel. Aa, garanti beş kupa aldım. Geber. Gaza gitseydi güzel. Aa, ben aldım. <laughs> Alevim aldı ultisini atınca. Son beş kupa. on üç bin beş yüz kupa oluyorum arkadaşlar. Başlığı bunu koyacağım. Bayağı da uzun sürmesin bu da. Oha, sekiz dakika olmuş. Allah. Ben kaçayım. Öleceğim. Ya oğlum be. Hadi. Takım ol da seni alayım. Ben acımam artık. İnsaflı değilim artık. Üzül. Çünkü seni alacağız. Şu an ben nerede, şu an öyle bir üzüldü ki. Çünkü korku var.
Oh, oluyordu. Ay arkadaşlar ya. Çabuk ertelemem lazım. Sıcak uyarısı çıktı. Dur, bir kill almam lazım arkadaşlar. Çabuk. Arkadaşlar ben videoyu bitirmek zorunda kaldım çünkü bayağı sıcakladı gerçekten tablet. Heh, e, bir tane video daha atacağım arkadaşlar. Ses geliyordur umarım. Dur. Evet. Arkadaşlar ben bu birazcık şey olsun. Ondan sonra tekrar bir tane daha bugün video gelecek. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.